Arkadaşlar hoş geldiniz. Artık e, bu, bu akşam başlıyor lig. Ona istinaden biz de bir dün şey yaptık, konuştuk. Kaç tane şey yaptık? E, iki tane starter e, build'i yaptık. E, aslında üç dört tane konuştuk ama iki tanesini ben size anlatacağım. Bu ilki. Öncelikle bir şeyi söylemek istiyorum. Bir rutinden bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar hala onu oturtamadı. E, daha doğrusu sorun size değil. İnsanlar bunu nemalanıyor, onu anlatmak için söyleyeceğim. E, normalde Path of Exile liglerin hepsi Cuma günleri başlar rutin olarak. E, bundan önce Cuma gününün olduğu haftada, yani genellikle pazartesi veya salı günleri önceki lig biter. Önceki lig bittikten sonra bir gün içinde veya iki gün içinde patch notları açıklanır. Yani biz de biliyorsunuz yorumladık vesaire. Ve buna istinaden aslında e, bu yeni build'ler yapılır. Starter build'leri, yani başlangıç build'i de zaten yeni bir build olduğu için ona istinaden olacağı için gördüğünüz gibi burada da yazıyor versiyonu üç on bir, ona göre yapılır. Ondan öncesindeki yapılan üç on bir starter build'leri clickbait'tir. Sizi kandırmaya yöneliktir. Ee, alakası yoktur, belki hiçbir şey e, bağlanacak hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yapamazsınız. Buna çok dikkat edin. Patch notlarını istinaden, skill tree'nin değişmesine istinaden yayınlanacak olan e, build'ler, starter build'leri, beginner build'leri, lig, lig başlangıç e, build'i olarak düşünebilirsiniz. Onun öncekilerin hepsinde sıkıntı yaşarsınız. Bu bir e, bu videonun başlangıcı için söyleyeyim. Rutin olarak yapılan bir şey. E, ve buna bir anekdot olarak vereyim. Çok şey yapmayın. O yüzden ben de bildiğim için, herkes bildiği, bilenler için bekledim patch'ini tabii gelmesini. Patch'ine istinaden tabii skill tree değişti. Ee, tabii e, gemlerin güçleri değişti. O yüzden skill'lerin, daha doğrusu aktif skill'lerin gücü değişti. Mesela ne oldu? Bir tane şimdi başlıyorum artık. Fireball çok acayip bufflandı. Hmm. Çok yüksek bufflandığı için şimdi ekrana geldiğini düşünüyorum. Ee, bir tane dedim ki Fireball şey yapalım. Pure Fireball, sadece normal. Hiçbir esprisi olmayan, e, nasıl esprisi? Spell Slinger Fireball falan filan değil. Normal. Daha doğrusu şey, Elementalist Golemancer Fireball yapalım dedim. O yüzden ne oldu? Elementalist bir tane build yapıyoruz şimdi. Witch ile alakalı. Ne, ne verdik? Önce Ascendancy'lere geçeyim. Sonra diğer skill'lerde önemli noktaları söylerim pasif skill'lerde. Sonra da itemlere bakarız. Bir de tabi itemlerden önce de şeylere bakarız. Ee, aktif skill'lerine bakarız. Burada önce şey, Golemancer olacağı için Ee, şurada şu tarafa League of the Primordial ve Golem Elemancer kısmına gideceğiz. Burada golemlerden alacağımız güçler çok fazla olacak arkadaşlar. Burada şimdi konuşacağız. Ee, dört tane şeyden dolayı artı bir artı bir burada, bir de pasiften geliyor artı üç, bir de normalden var. Artı yani dört tane golem çıkarıyoruz. üç tanesini flame golem çıkaracağız. Onlar da hasar vuracak. Ayarlayacağız onu da. Ee, bir tane de carrion çıkarıyoruz flame golemleri bufflamak için. Tabi dört tane flame de çıkarabilirsiniz. Onun dışında Pendulum of Destruction var. Area of Effect etki ediyor. Fireball kullanacağımız için Elemental Damage yine etki ediyor. Bu her türlü win-win durumu. Keeper of Desolation'da bu conflux'lar biliyorsunuz damage'lerin hepsini şey yapıyor, çeviriyor. Fazla fazla elemental damage'in şey e, yaralamasına sebep oluyor. Mesela atıyorum Igniting'de Ignite oluyor. Yani daha doğru şeyde mesela Chilling'de de Chilling oluyor. İşte o ailment dediğimiz yani yaralamaya denk geliyor. Elemental yaralamaya denk geliyor. Böylece attığımız fireball hem şoklayabilir, chillleyebilir. Aynı zamanda normalde ignite'leyebiliyor. Bu da bir win-win durumu. Zaten burada var aslında. Freeze, Shock, Ignite falan filan. Önemli olan noktalardan bir tanesi bu burada. E, beginner olduğu için bazı yerlerde alamayacaksınız ama yine de ben anlatayım, yani başlangıçta çok zor olacak. Staff'a yönelik gideceğiz. Burada kısım var. En önce staff'tan önce onu söyleyeyim. Golem kısmını almamız lazım. Golemleri güçlendirdiğimiz kısım. Bir tane buraya Rolling Flames normal oyunda zaten verecek size hediye olarak. Yani şey görevde bir tanesinde. Bu şey yapıyor. Fireball'lar daha çok yaptıkça, hareket ettikçe, yani projectile ya devam ettikçe uzunluğu, menzili daha fazla alana denen oluyor. Bu o demek. Patlama alanı daha yüksek oluyor. Bu çok bu şekilde mi hatırlamıyorum ama bu çok acayip bufflanmış. Ekstra ele, elemental damage veriyor. Onun dışında biraz güzel bir canımız var. Mind Over Matter yapıyordum. Ondan vazgeçtim. Mind Over Matter yapabilirsiniz. Hala şey Mind Over Matter da olsun hatta. Biraz böyle savunma nedenimiz var. Olayımız var. Onun dışında şurada Intuitive Leap var. Bunu bulmanız çok zor. Başta biraz pahalıya da satılıyor. Bunu sonra halledersiniz buraları. Bu kısım en sonlarda olacak. Yine aynı şekilde kritik kısımları da en sona saklayacak. Bir de ee, amulet olarak şuraya alacağız. Nerede? Pardon. Heart of Flame alacağız. Unutmayın arkadaşlar, amulette anointment olarak oil ile yaptığımız. Çok zor değil bunu yapmak. Ee, clusterlarımız gelirse buraya gelecek. Herald of Ash kullanıyoruz. Herald of Ash yani Herald cluster gelebilir. E, Minion cluster'ı gelebilir. Golemlerle ilgili kendiniz seçebilirsiniz. Bir de Elemental Damage cluster'ı, bu şekilde ilerleyip devam edebilirsiniz. O yüzden biraz level'ı düşük. E, doksan beşe kadar buradan altı yedi level gidebilir. Onun dışında staff kullanacağı için burada şöyle bir staff'ım güzel mesela Penetration. Penetre etmek önemli. Elemental damage'i aynı zamanda bloklayacağımız için bu şekilde staff, e, blok kısımları da var. Staff'ın özelliklerinden bir tanesi bloklamak ya. O yüzden buraya da mesela böyle bir şey koyduk. Global Critical Strike Chance ve Global Critical Strike Multiply verdiği için kritik olasılığımız da yüksek oluyor.
Aynı zamanda şurada zaten Power Charge ile biriktirdiğimizde de kritik şansımız artıyor. Güzel. Onu yani şey arttırıyor. Onun dışında mana üzerinden biraz birkaç şeyimiz var. Manalarımızı arttırmamız işi, işimize yarayacağı için. Burada aynı zamanda bir tane daha tabii şeyimiz var. Sağ kısmı var. Hafif manadan da dolayı şey yaptığınız iki bine yakın mananız olsa Mind Over Matter kullanabiliyorsunuz. Şimdi anlatacağım nasıl olduğunu. dört bine yakında canımız olacak. Şimdi şöyle Mind Over Matter dört, e, yüzde otuzuna kadar mananın, yani canın yüzde otuzu mana tarafından gönderiliyor demek. Yani bu ne demek? dört bin canımız varsa bin iki yüzü manadan emiliyor. Yani beş bin iki yüze yakın canımız oluyor. Bloklama vesaire hariç. Yani şey, tabii başka şeyler hariç, onları da anlatacağım. Böyle olunca tabii şey manamızın da bin iki yüzden fazla olması gerekiyor. Bizim iki K yakın manamız oluyordu. Gözüken oydu. Bir şey ekipmanlarını da göstereceğim. Böylece hani şey olmuş oluyor. Kurtarabiliyor. Auralarda süreceğimiz auralar var. Şimdi önce şey anlatayım. Evet. Bu pasif skill'lerdi. Önemli olan noktaları anlattım. Saflarla ilgili kısımlar var. E, cluster'ımız var. Mind over Matter'ımız var. Elemental hasarımız var. Penetration'ımız var. Skill'lere gelince e, ana skill olarak e, Vaal Fireball, Greater Multiple Projectiles, G M P diye kısaltabiliriz. Fork şey olsun diye Fireball açacaksın. Control Destruction, Fire Penetration veya Spell Echo kullanıyoruz. Burada ne önemli? Ee, mesela boss'ta Fork ve G M P çok bir işinize yaramaz. Hasarınız düşükse Combustion ve şey, Fork Combustion'la Slower Projectile'la da şeyi değiştirebilirsiniz. Greater Multiple Projectiles'ı. Bu sizin hasarınızı çok katlayacaktır. Golem tarafı var. altı linkin bir diğer tarafı. Şimdi şeylere de geleceğiz, itemlere de. Burada da Fire Flame Golem kullanıyoruz. Fire Penetration Flame Golem özelliğinden Minion Speed, Minion Damage, Feeding Frenzy ve e, Meat Shield kullanıyoruz. Burası da önemli. Golemimiz aslında bir nevi de minyonumuzu da güçlendirmiş oluyoruz. Travel olarak, yani seyahat skill olarak Flame Dash, standart Second Wind ve Faster Casting. Yanına isterseniz portal falan filan açabilirsiniz. Onu ayarlayabilirsiniz. Ee, Cast when Damage Taken'da Immortal Call, Increase Duration ve Elemental Weakness kullanıyoruz ki Elemental Weakness'ın özelliğini biliyorsunuz, resistansları düşüyor. Flammability de olabilir. Ee, Warlord's Mark da olabilir. Yani biraz daha can çekmek istiyorsanız bunları siz değiştirebilirsiniz curse olarak. Ee, Enlighten kullanıyoruz Aura'da önce. Enlighten biliyorsunuz auraların şeylerini azaltıyor, mana rezervleri. Herald of Ash, Carrion Golem buraya konuluyor. Şey de koyabilirsiniz. Ee, seyahat kısmında da Faster Casting ile beraber kullanmak için de mantıklı olur. Ee, Second Wind çalışıyor mu bilmiyorum. Ve Anger kullanıyoruz. Burada Anger'ın Essence Worm bulursanız eğer Ring, Anger'ı oraya takıyoruz. Burada var. Gördüğünüz gibi böylece daha da fazla manadan kar ediyoruz ve Mind Over Matter bayağı işlevsel hale geliyor. Bulamazsanız bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Onun dışında şimdi itemlere gelelim. Bunlar genellikle standart, hani bulabilirseniz yaptığınız şeyler. Tabi bu, e, hiçbirinin anlam gereği yok. Bulabilirseniz Goldrim, Tabula Rasa başlangıçta, Lochnoian Iron Cuirass. Bunlar çok pahalı olmaz. Şu ikisi, şu hele hiç pahalı olmaz. Wanderlust'la Goldrim biraz pahalı olabilir. Essence Worm de çok pahalı olmayabilir başta. Bulabilirseniz bunlar. Doryani de o güzel yani şey için, başlangıç için ucuza bulunur. Ee, ama önemli olan şeylerden birisi Martyr of Innocence olabilir. Burada güzel bir staff. Eğer böyle bir staffınız yoksa, bu arada bu unique'ler olmak olmaksızın şurada gördüğünüz gibi li, e, life, güzel helmet, e, helmet'a ve şeye e, eldivene life ve resistlerden gelen bir kombinasyonlu bir şeyler kullanabilirsiniz rare'lar. Kendinize göre açık bir şekilde bırakabilirsiniz. Yani life ve resist'e odaklanırsanız eldiven ve kaskta sıkıntı olmaz. Ayakkabıda da bunun, bundan yanı sıra bir de movement speed bulursanız çok iyi olur. Buraya da dediğim gibi Zop's Blood'ı koydum. Çok gerekli değil. Buraya normal şöyle standart life'lı bir dex ve life veren bir amulet. Çok işinize yarar. Yani ne bileyim, onun dışında fire damage veren, spell casting, cast speed veren olabilir. Belt de aynı şekilde Streamwise olabilir. Bulamazsanız normal leather beltlerden kullanabilirsiniz. Life'a ve resist yönelirseniz çok işinize yarar. Mana da işinize yarar. Hmm, onun dışında bu Wise Oak bulursanız güzel. Bizim bunun esprisi fazla fazla penetre etmesi. Blood of Kori, Kori iyi can şey için. Quicksilver her zamanki hız için. Onun dışında kalanlarda şey getirin. Life veya sen daha mesela Quicksilver ya da atıyorum şey olabilir. Başka armor veren bir normal şey olabilir. Flask olabilir. Ya da block chance veren Rumis gelirse güzel bulabilirsiniz, iyi. Helmet'ı vesaire açıkladık. Ring de aynen bu şekilde. Buraya illa olmak zorunda değil. Bu ring de olur. Üstümüzde Tabula Rasa dışında artık ben e, bir staff'ı söyleyeyim. Bu çok güçlü bir staff. Fire damage olarak çok fazla veriyor size. iki yüz elli ile üç yüz elli arası veriyor. Increase fire damage falan, penetration da var. O yüzden bunu koydum Martyr of Innocence'ı. Bulamazsanız e, Socketed Fire Gems ya da normal e, All Fire Gem'li bir tane artı level'da olan bir tane şey. Spell damage olabilir. Staff'larda arayacağınız şey. E, Fire damage to spell olabilir. Yani spellleri bufflayan. Spell casting e, casting speed olabilir. Onun dışında bir de mana getirebilirsiniz. Staff'lara bakacağınız şeyler bunlar. Life falan geliyor mu bilmiyorum. Çok önemli değil life bu konuda. Onun dışında şimdi şeydeyiz. E, armor olarak böyle bir set yapabilirsiniz. E, Cray sonunda artık oyun sonunda endgame dediğimiz Cray, Crescents, Carapace ve Crescents Pincers ve şeyle Tracks'le oluşan setle Aspect of Crab biliyorsunuz fiziksel damage reduction arttırıyor. Şeylerde, setlerde on, on tane on beş tane bariyer olacak, hatta kaç olacak? Ha, mesela bu da fullüyor.
Mesela damage arttıran özelliği var. Sanki burada var mıydı? Ha, yok, tamam, on beş tane bariyeriniz şey geliyor. yüzde seksene yakın belki şeyiniz olacak. Fiziksel damage reduction'ınız olacak armorlarıyla beraber. Güzel life verdikleri için okey. Mesela bu life vermiyor ama regen çok iyi. Life regen'i çok iyi. O yüzden iyi. Hmm, dediğim gibi fiziksel damage'de bakın yedi tane kaybediyoruz, on beş tane değil. Ve on tane olunca cannot be stun oluyoruz. Bu da güzel bir özellik. Yani bunlar hepsi bir set olarak kullanılabilir. Bunun dışında Stygian Vise'e life ve resist getirecek, getirmeniz güzel. Bu noktada bir tane Eye ben buraya koymuştum, gitmiş. Ee, şey Eye özellikleri life vermesi gerekiyor. Fire spell, fire damage spells vermesi gerekiyor. Bu tarz bir şey olması lazım. Bone Helmet keza iyi. Ee, onun şeyine bakmayın. Increase Fireball Cast Speed dediğin şey o enchantment. Yani helmet enchantment. Bunu biliyorsunuz. Bir de ekstra şey var. Minion damage'i var. O yüzden iyi. Minyonlarımız da olacak ya, golemlerimizi güçlendireceğiz. Eğer bunlara alternatif olarak da Venomous, yine bu da ayrı bir aspect of şeylerden, e, hayvanların işte animal'lardan Aspect of Spider sağlıyor. E, Aspect of Spider'da yanınızdaki elemanları ağ atarak yavaşlatıyor. Bu da öyle bir şey. Aspect of Spider en azından cast speed ve life'ı var. Şey güzel, increase damage, hasarı arttırıyor. Chaos damage veriyor. E, ekstra olarak Fireball'a ve yanınızdaki elemanlar yavaşlamış oluyor. Burada da aynı şekilde Spider Web olduğu için ekstradan yüzde on şeyi tüm rezistansları kırılıyor. O da sizin şeyinizi güçlendireceği için, bufflayacağı için düşünmüştüm. Bu Energy Shield odaklı, diğeri Armor odaklı bir şey oluyor. E, oyun sonu oluyor. Bu şekilde itemler de böyle. Şu an statları çok şey göstermek istemiyorum. Biraz tırt çünkü. Yani şu an bu dört K'ya kadar çıkar. Yani üzerimizdeki şu equipment, ekipmanlar olduğunu düşündüğümüzde. Bu da iki K'ya kadar mana çıkar. Şeyden dolayı diyorum. Ya şun, şunları falan taktığımızda da başka bir şekilde taktığımızda life olarak daha da artacaktır. Dediğim gibi e, Aspect of Crab kullanıldığında çok yüksek bir fiziksel damage reduction sağlıyor. Bu da ya da Aspect of Spider kullandığınızda bunlar da defansif özellikleri olduğu için ekstra bir defansif özelliğimiz oluyor. Canımız da beş bine yakın oluyor e, efektif olarak manadan dolayı. Bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu akşam bekliyorum. Like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlarınız değerli. Hani olur olmaz vesaire diye. Sağ olun.